Evliyaullah'tan birisi diyor ki Kabe'nin içinde uyudum. Kabe'nin içinde. Bir de Muhammed Mustafa geldi. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aynı capcanlı geldi. Büyük veli İmam Suyuti bunu naklediyor El-Alil Mesnuasında. Diyor ki hemen Resulullah'ı görür, biz olsak tabii ağzımız şaşırır, dilimiz tutulur. Mübarekler hemen bir hadis soruyorlar. <laughs> Dedim ki ya Resulallah, bize senden bir haber ulaştı ki kime faziletli bir rivayet ulaşır da iman ederek, itikad ederek karıştırmazsa, hadisin aslını, rivayetin kaynağını araştırmadan inanarak onunla amel ederse ben onu demiş olayım veya olmayayım, o amel etsin, Allah ona mükafatını verecek buyurduğunuza dair bize bir hadis ulaştı sizden. Acaba bu hadisin sıhhati nedir? Direkt sordum diyor. Buyurdu, İ ve Rabbi hadihil binyeti innehu leminni ve ene kultu. Kabe'nin Rabbine yemin ederim ki o hadis bendendir, ben onu söyledim dedi. Resulullah ne buyuruyor? Kultuhu evlem ekulhu. Ben onu demiş olayım veya demiş olmayayım. Ben onu buyurmuş olayım veya buyurmuş olmayayım. Feha ene ekuluhu. İşte toptan açık çek veriyorum. Bütün hayırları emrediyorum. Fe ene ekulul hayra ve la ekuluş şer. Ben şerri söylemem. Ne söylersem hayır söylerim. Ve inkânil hadîsü batıla. O hadisin kaynağı zayıf da olsa, zayıf bırak, zayıf zaten sağlam demek. O hadis aslında böyle bir şey olmasa bile, bak kainat efendisi sahih hadiste buyuruyor. Eğer size hayırlı bir rivayet gelirse, فَاَخَذَ بِهِ اِيمَانًا بِهِ وَتَصْدِيقًا بِوَعْدِهِ, bu hadise inanarak, müjdesini tasdik ederek kim amel ederse, بَلَّغَهُ اللّٰهُ وَاِلَّمْ يَكُنْ كَذَٰلِكَ. O rivayet haddi zatında sabit olmasa da, hadis batıl olsa da, hadis batıl olsa da, hadis batıl olsa da, o kişi bu müjdeye inanıp amel ettiği için Allah ona inancına göre müjdeyi verir mi vermez mi? Verir diyor. Şimdi size efendim onun kaynağı nerede? Onun senedi nerede? O şöyle mi o böyle mi soranların suratlarına bu cevapları çarpın. Biz Abdülkadir Geylanilere inanıyoruz, İmam-ı Gazalilere inanıyoruz. Biz onların kabul ettiklerini kabul ediyoruz. Biz öbürleri gibi efendim böyle şunun kaynağı, bunun aslı, bunun neslini araştırmıyoruz. Bu alimlerin kabul ettikleri rivayeti kabulle karşılıyoruz. Ulemanın, evliyanın kabul ettiği rivayetleri tenkit edip karıştırmak iman zafiyetindendir diyor İmam-ı Rassa' El-Maliki Hazretleri. Bu zat iman zafiyetindendir. Elhamdülillah siz bizim cemaatlarımız imanı bütün kişilersiniz. Bizim okuduklarımızı da tasdikle karşılayan kişilersiniz. Ama sizin de birinizin kafasını karıştıranlar çıkıyor. Onlar sizin de aklınızı karıştırıyor. Ondan sonra siz de bir acaba diye soru işaretine takılırsanız hiçbir mükafat alamazsınız.